Abi turizmcinin son hali.
Çok delikanlı hayvan. Gelir gelir.
Ama da şey ya, hiç korkmuyor ha insanlar.
Restoranda girme bak, Muhammed keser seni. Birisi de çeksin seni. Ben çekemem. Birisi çekerse seni al. Kaçmaz, gelir öyle.
Sert mi bu?
Evet.
Ya dimdik atıyor ya.
Gel, gel al. Al, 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 al. Gel.
Sana be.
Gel sen. Ya aç elini abi.
Yo, ben seni çekerken, yedirirken çekiyorum.
Gel buraya.
Oo maşallah.
Yerdekini yemiyor, elimdekini yiyor. Al.
Günaydın.
Al vicdansız al. Götünü de bezledik abi, esnafa zarar vermiyor. İşemiyor.
Günaydın.
Günaydın, günaydın. Bülent abiyle de tanış.
Yeni turist mi bu?
Hı hı.
Süper.
Beyefendi iyi günler.
İyi günler.
Tavuğunuz var galiba.
Tavuk ha ya. Bize bir lütuf gibi bir şey.
Peki arkasında bir maske var. Onun nedeni nedir?
Ya yerlere işemesin. Hani burası turizm yeri. Esnafa zarar gelmesin diye. Biz de taktık arkasına bir şey. Cana yakın zaten.
Bir ismi var mı?
Bir ismi yok ya, tavuk işte. Biz tavuk diyoruz. Dur, götünün ayarı bozuldu, dur. He. Tamam. Gel, gel amca görsün seni, gel. Gel.